Yeni video. Lan oğlum nasıl ses? <laughs> Yeni videomuzdan hepinize selam dostlarım. Ben Ege Can. Bugün sizlerle arkadaşlar anonim ile birlikte ne yapıyoruz? Craftrise Bedwars'ın yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden dans ederek devam ediyoruz. Bu arada öncelikle hoş geldin kanka.
Hoş buldum kanka. Nasılsın?
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim kanka, sen nasılsın?
İyi, dans ediyoruz öyle, ne yapalım ya vallahi.
Çok iyi ya. <chuckles>
<laughs> Dans kursuna falan gittik. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Craftrise'de gerçekçi hareketler ve dans modu geldi. Biz de bunun üstüne güzel bir video çekelim dedik. Önceki video sizlerden tam tam öyle bir seksen beş like üzeri bekliyorum. Cidden gelirse efsane güzel olur. Neyse o zaman arkadaşlar birinci partımıza geçelim.
Lim.
Zombie Apocalypse.
Evet arkadaşlar, birinci partımızdan hepinize selamlar. Umarım güzel part olur diyoruz ve videomuza geçtik arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Craftrise'de dans modu geldi ve biz de bunun üstüne hiç durur muyuz arkadaşlar? Direkt ben bir video çekelim dedik. Kanka marketin sesi, ha ben şeyin sesini kıstığım için okey. Ulan dur, sandık nerede, ben nereye gidiyorum?
Tamam tamam. Kanka ben beli kapatıyorum. Adamlar geliyor bu arada.
Okey kanka tamam, alırız, sıkıntı yok. Ben ateş topu var şu anda.
Bende de var ateş topu.
Hop hop.
Atayım mı ben buna?
Yolla.
Attım.
Tamam çok, ooo çok iyi, dur.
Öldü bir tanesi. İkisi de öldü. Üf, abin oynuyor oğlum. Gel.
Şimdi ben buradan şey yapacağım. Bizim tam bunun sesini açtım.
Bende kazma balta da var.
Okey. <clears throat> Tamamdır kanka, geliyorum. Arkadaşlar bence gerçekten efsane güzel olmuş. Siz de beğendiyseniz yani bunu yorumlardan söyleyebilirsiniz. Ya da kötüsü ne olmuş falan.
Bence aşırı epik olmuş.
Kanka kazma baltam var değil mi?
Aa, sarı da bunlara geliyor.
Okey.
Sarı da bunlara geliyor.
Kanka ben
Dur, bizi fark etmediler. Kanka bende kazma var.
adam atla sen, atla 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 atla.
Koru beni, ben kırarım.
O do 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 do.
Kırdım. Sarı geldi.
Helal.
Sarı da mı gitti?
Yok o da gitti. Tamam efsane.
Tamam, turuncu elendi. Gel beni bekle. Bunu bekle.
Dur. Dur aldım ben de. Dur sadece şey alacağım. Bir tane su alacağım.
<chuckles> Tamam tamam, sorun değil, sorun değil.
Adam bizi kırdı. Kırıldık.
Kırıldık mı? Ah be.
Adam bizim base'de. Aa oğlum.
Baltası yok, baltası yok.
La Enes. Kanka Enes. Enes lan az önceki lobideki çocuk.
Enes mi o?
He.
Ya. <chuckles> Lan.
<laughs> Oğlum buraya nasıl gelmiş?
O düşme animasyonu çok iyiymiş. Kanka düşme animasyonu çok iyiymiş.
Düşman animasyonundan var oğlum.
Gerçekçi hareketlerin. Kanka düşme animasyonu da var. Enes bizim malzemeler çöküp gitti. Aha, vurma animasyonuna bak, çok iyi lan.
Dur. Lan oğlum. Lan Enes geldi.
Fazla iyi yapmışlar, bir şey diyeyim mi?
Oğlum <laughs> Enes yanıma gel.
Kanka fazla iyi yapmışlar.
Ha, vurma animasyonu zaten apayrı bir şey ya.
Kanka bu köylüler möylüler değişmiş ha, bir tuhaf olmuş.
Bakayım. Yo bende şeyin zombi mombi gözüküyor orada.
Hayır hayır öyle de Enes'in arkadaşı bizi kıracak gibi geliyor.
Nerede?
Tamam.
Kanka gel biz Enes'gil'i kıralım.
Öldü.
Enes sen de video izliyorsan kusura bakma kankam.
Ay dur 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 dur.
Biz seni şu anda kırmaya doğru ben ilerliyorum.
Şuradan bir koruma basacağım bekle.
Kanka dur. Ben ben bu takımı kırdım kanka.
Ha, basamıyorum çünkü param yetmedi. Bir tutak açayım o zaman. Ama kırdın mı Enes? Kusura bakma da öldürmek zorundayım be kanka.
Asker selamı da verdim. <laughs> Bunun arkadaşındaki oy oğlum çok iyi rekt atılıyor lan.
Kusura bakma Enes. Pardon.
Lan aşırı iyi rekt attım.
Kusura bakma be Enes. Enes adam.
Aga be.
Buradan da sana selamlarımı yolluyorum.
Aynen, video izliyorsan sen buradan kucak dolusu sevgiler.
Kral çocuksun.
Şimdi kanka ben ateş topu aldım.
Yüksek ihtimalle izliyordur.
Şimdi kanka ben sana doğru geliyorum. Oradan biz sarıya doğru ilerleyelim bak.
Tamam kanka.
Sarı oradan bize gelir çünkü.
Tamam yavaştan ilerleyelim. Ender chest'imdekileri de normal chest'ime koydum ben.
Bu arada arkadaşlar buradan da bu işte emeği geçen cidden herkesin eline koluna sağlık.
Sarılar geliyor mu? Yok.
Yani gerçekten efsane güzel olmuş.
Bütün Craftrise yetkililerine.
Aynen çok iyi yapmışlar.
Yani son oyuncudaki kadar F P S düşürmeyen, bilgisayarı kötü olan arkadaşlarımız da kullanabiliyor. Ayrıca aşırı kaliteli ve ücretsiz yani. En önemli kısmı bu. Ücretsiz. Sen gene düştün değil mi?
Aynen arkadaşlar direkt aynen ben düştüm yolda kanka. O kadar kaynağım varken bir de boş ver. Arkadaşlar aynen Efe'nin de dediği gibi yani sonuncu kadar arkadaşlar gerçekten F P S düşürmüyor. Sonuncudakinin sebebini bilmediğim şekilde F P S düşüyor.
Sarıyı kırdım.
Helal oğlum, geliyorum.
Kanka canları çok az. Birinin üç, diğerinin dört canı mı ne var?
Kanka yoldayım ben, daha yeni çıktım yola ya. Dur alırız, sıkıntı yok. Acelesi yok. Ben düştüğüm yerde şura, Allah'ım yarabbim ya, neyse.
Tamam ya sorun yok sorun yok. Alırsın.
Hop. Dur ben bir kaynağa gireyim.
Gene mi düştün?
Ve elma falan alacağım.
Kanka yandan başkası geliyor. Ha sen misin o? Tamam.
O benim lan. Okey. Ona elma yeme yemek şeyi bak, elma yesene bir mesela, elmayı böyle ağzına götürüyor.
üç. Yem animasyonu çok iyi değil mi? Gördüm gördüm. Gördüm. Fazla iyi kanka. Aşırı iyi.
Bir de daldığım kanka birisini kestim, çok iyi.
Geliyorum.
Bir kişi kaldı, o nerede?
Geliyor. Güzel.
Ee,
Peşindeyim ben de hemen. O da orada duruyor.
kanka adam yok burada galiba, yeşile mi gitmiş? Aa evet, sarı gitti kanka, yeşil var, yeşil var.
Kaçmış olabilir. Düştü. Kanka dur, gitme avantajı onda olur. İyi tamam. E, sen bilirsin. Dur sen ben bir ateş topu alayım, onu atarım.
Bende var ya, bende iki tane var. Kanka ben bir tane yolladım bu çocuğa ateş topu.
Tamam.
Hoppa güzel arka uçtu.
Tamam ben de aldım.
Kanka sen direkt ben buradan yukarıya gelmen yeterli olur ya.
Şuradan envanter. Tamam geliyorum ya.
Ben geldim, okey.
Hop.
Ben direkt ben dalacağım da dur.
Tamam ben de peşindeyim. Gapple'a ihtiyacın varsa vereyim.
Yok, beş tane var kanka. Bir de yemiş halim bir de.
Ay düşüyorum.
Kanka şu, ben şuradaki çocuğu ateş topuyla uçup kestim, tamam, biri daha gitti.
Tamam.
Kanka ben suyla atladım.
Gapple'ımı yedim.
Atla atla atla, ben suyla atladım. Lan şuraya.
Atladım. Kesiyorum ben bunu.
Kıramıyorum. Adam doğdu Allah'ım.
Öldü bu.
Kanka arkada bir adam beni kovalıyor. Canım bir bir Allah'ım.
Tamam tamam tamam. tamam. Dur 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 geldim. Kas.
Lan kıramadım, kırdım kırdım kırdım.
Koruyorum arkamdakini. Tamam öldü bu.
Dal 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 dal, salma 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 hadi. Bir can. Aga be, bir can.
Tamam kestim kestim kestim.
Çok iyi kanka. Bir kişi kalmış. Onunla neredeyse öldürelim yani önce.
Tamam güzel güzel. Zaten bir kişi kaldı. Onu da her türlü alırız.
Efsane ya.
Dur bakayım.
Abi aşırı kaliteli ya. Kanka adam bayağı güçsüz ya.
Arkadaşlar. <laughs> Kanka adam bize geldi.
Güçsüz güçsüz de.
Adam bize geldi. Aa.
Tamam tamam atladım, aşağı atladım.
Lan kıramaz. Ben varım. Hayır oğlum. Lan elmas lan elmas kazma yapmış.
Al.
Kır, balta yapmış, kırıyordum. Tamam attım aşağı. Ben buna doğru yürüyorum.
Aga be.
Kanka ben buna doğru yürüyorum.
Geliyorum ben de şuradan bir kılıç alayım.
Hop.
Bir bundan bir bundan bir tane de su alacağım.
Tamam, keskinlik falan basacağım ben şimdi. Keskinlik de basacağım, efsane güçlüyüz.
Ben bastım keskinliğimi. Keskinliğimiz var.
Aa şu tekstür pack'te keskinlik falan belli olmuyor.
Yatak açıkmış kanka, yatağı niye kapatmıyorsun?
Ya oğlum adam bir kişi zaten kanka, aldık gel adamın base'i şura. Bir şey yapamaz.
Tamam ya. O açtığı yere sadece bir tane yün koydum. Hop.
yedi tane ateş topum var kanka.
Geliyorum hemen peşindeyim.
yedi tane ateş topum var.
Kanka Allah gözünü doyursun, ne diyeyim.
<laughs> Yürü yürü yürü, durma.
Yani diyecek bir şey bulamadım.
Hop. Şimdi adam base'i şura kanka.
Hı hı.
Okey tamam.
Peşindeyim kanka.
Adam geliyor.
Hop.
Elmamı da yiyeyim şuradan.
Alırız ya.
Oğlum elma yeme animasyonu gerçekten çok iyi. Bir tane ateş topu attım.
Fazla iyi yapmışlar ya.
Sekti. Hop kanka adamı öldürdüm.
Hmm. Tamam kırsan ben de keseyim hemen.
Kırdım. Ve aslında dans edelim mi adama?
Sonra öteki parta geçelim.
Dur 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 dans edelim.
Tamam salsana ben keseyim.
Dur dur dans edelim.
Salsana keseyim. Hadi dans edelim. Hadi hadi dans edelim.
Dur dur. Gel buraya, kaçma kaçma.
Dur, tokat atacağım. Dur. <chuckles> Lan lan kaçıyor.
Oğlum ama kaçıyor lan.
Kaçıyor dur. Koş.
Kanka ateş topunu. Oy. Lan dur dur dur.
Vurdum bir tane. Bir tane de lan. Senin yüzünden düştüm. Önüme blok koydun.
<laughs>
Tamam. Güzel bir oyundu.
Arkadaşlar efsane güzel partı. Bence bir ikinci partımız var ya.
Bence de var ya.
Neyse o zaman arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde ikinci partta geçelim.
Geçelim.
Evet arkadaşlar ikinci partımızdan hepinize selamlar, umarım güzel part olur diyoruz. Tekrardan dans edelim arkadaşlar. Partımıza geçtik şimdi. Kanka direkt ben kaynağı alalım. Efe kanka videonun şifresini söyle.
Aynen hemen. Ee, bu şifrenin, ay işte bu videonun şifresi ne olsun? Dans olsun ya.
Tamamdır arkadaşlar, yorumlara dans ile ilgili kelimeler veyahut da cümleler yazabilirsiniz. Şimdi kanka ben direkt sana doğru geliyorum. Suyum var, bloğum da var.
Tamam kanka ben e, bedi kapattım biraz. Ama yandan yeşil geliyor her zamanki gibi.
Ben de ona gidiyorum. Okey sıkıntı yok ya. Bir suyum var, kazmam baltam da var.
Tamam benim kazma baltam var.
Benim de var. Ana kanka ben öldüm. Neyse tamam, iyi gittik. İyi çıktık.
Tamam tamam sorun yok.
Arkadaşlar uçma animasyonu falan gerçekten baya bir güzel.
Bu ne maşallah.
Ee, şimdi şöyle bir olay var.
Fazla iyi. Lobide onu da gösterirsin değil mi?
Aynen.
O animasyonu.
Zaten lobinin başına bilerek bir uçmuştum.
Düşme animasyonu falan fazla iyi yapmışlar kanka. Çok iyi yani.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir olay var. Ee, bunun gerçekçi hareketler var, bir de ultra gerçekçi hareketler mi neydi kanka?
Kırdım.
Aşırı mıydı?
Aynen ultra gerçekçi hareketler kanka, bir tanesinin iki canı var. Üflesen ölür.
Hadi kanka ben direkt blok aldım, oraya doğru ilerliyorum.
Çok fall damage yedim.
Arkadaşlar bundan tam tamına iki tane var. Bir, bir, bunun bir de aşırı iyi gerçekçi hareketler miydi? Öyle bir şeydi arkadaşlar.
Sen şu an aşırı iyi misin?
Yok ben şu an normal gerçekçideyim. Bana göre bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten bu daha güzel. Bana göre bu daha güzel geliyor.
Aynen aynen normal daha güzel yani. Orada biraz fazla abartmışlar gibi geliyor. Sadelik iyidir ya.
Kanka atladım. Kanka canı az olanı kestim.
Geliyorum.
Bir kişi.
Tamam peşindeyim.
Hadi hadi hadi. Tamam ben bunu da aldım. Oğlum çok iyi lan.
Helal kanka. Kanka oy.
Selam vereceğim. Asker selam verdim. <laughs>
Kanka. Can yok o yapılı istiyorum. Yapılacak para yok ki.
Okey.
Dur bir tane daha bekleyeyim.
<laughs> Senin canın nerede bitti lan?
Hop, tamam. Kanka ben direkt Allahu Ekber atladım yukarıdan ya.
Bir dakika dur. Bir şeye bakacağım.
Yandan bize gelen yok, tamam turuncu kendi halinde takılıyor.
Oğlum şu an üç yüz altmış bakış açısının yol yapışan bakıyorum. Shift'e çok iyi. <laughs>
Tamam, atla kanka git.
Ha, elmaslar da alalım da. Kanka kırmızının yatağı yok, mavi var. Okey, maviye gideriz.
Mavinin var. Mavi de yünle kapat.
Bana bir demir kılıç almamız lazım ya. Dur beraber girelim. Bekle bekle bekle.
Kanka benim bir demir set almam lazım asıl.
Gir. Geldi mi geldi. Okey.
Geldi.
Kaç şeyin var senin?
sekiz.
Çok iyi. Okey. Şimdi ben de buradan.
Tamam ya sorun değil, ben kendi başımın çaresine bakarım.
Okey. Şimdi ben şunları şunları sandığa attım. Hadi kanka ben hazırım atak için.
Aa kanka mavili ortaya gidiyor.
Tamam yürü yürü. Vurma ona. Düştüm aldım. <laughs> Tövbe mal demeyelim de.
Düştü zaten yolda.
Ee, lan ama
Aa ikisi de base'de. İkisi de base'de. Oo kılıçları falan güçlenmiş.
burada mal ben oluyorum galiba kanka. Buradaki mal ben oluyorum galiba.
Hadi oğlum dokun. Kestim ikisini de kırıyorum.
Helal.
Kırdım.
Kanka ben de turuncuya gidiyorum. Okey sen maviye.
Kanka <laughs> birazcık yardım gerekebilir de.
Oğlum aramızda dört base mi? Kaç base vardır? <clears throat> Lan ben yine düştüm ha.
Oha kanka açık maviler diamond set çekmiş.
Ama biraz yanmış olabiliriz değil mi? <laughs>
Evet kanka ve yüksek ihtimalle obsidyenleri de var.
Oo çok iyi.
Sen bir ortaya gitsene istersen. Ben bunları burada oyalıyorum kanka bu koyu mavileri.
Kanka gideceğim de.
Açık maviler de geliyor.
Bak şimdi şey yapacağım ben. Ee, dur.
Ben kargaşadan bir şeyler.
Elmasa gideceğim ben şimdi. Büyü falan basacağım. Sen belki dalınca alırsın o şekilde. Dur.
Ya kanka bir şey diyeceğim. Bu açık maviler diamond set falan da biraz enayi ya.
Kanka bekle bekle ben dur ben büyü bastı basıyorum.
Kanka ben adamlara dans ediyorum. <laughs> Twerk yapıyor, twerk yapıyor.
<laughs> Kanka al ben.
Aa görünmez, görünmez biri geldi.
Oğlum siz ne yaşıyorsunuz lan?
Oo, açık mavi görünmez olmuş. Açık mavi görünmez olup iki, iki maviliği de kesti ha çocuk.
Aa bak kanka şey gitmiş bak şey gitmiş şunu fark ettim.
Bir tanesi oynamayabiliyor.
Markete girdiğinde artık e, diğer slotun gözükmüyor. Aşağıda bir hani E'ye bastığında bir yedek o gözükmüyor.
Evet evet fark ettim onu. Kanka açık mavilere gidiyorum.
Okey ben koruma bastım.
Da obsidyenleri var galiba. Bakayım.
Şey bastım, büyü bastım. Alırsın bence.
Yo. Hayır, hayır, beni açtım. Açtım beni. Kırdım.
Helal be.
Vallahi kırdım, billahi kırdım.
Çek ben de turuncuyu kıracağım kanka bir saniye. Ben de turuncuya geldim.
Bu böyle böyle keserim ki.
Теперь уже не важно, нет в глазах соли, нет в словах
Oo.
Ben de turuncuyu kırdım.
Kanka şu an kendimi kapattım.
нет в моем
Çocuğa zıplayıp zıplayıp vura vura keseceğim ben bunu.
Of!
Aa beni kapat.
O adamı çok güzel kestim be.
Тупик этого города, все запасные выходы и входы знаю.
Uhu, ben de bunu yok ettim. Ben de bunu yok ettim. Çocuğa bin I Q yaptım.
Dur dur.
Deri setle Diamond set herifleri kesiyorum kanka.
Haydi bakalım kanka, şimdi adam nerede? Kim kaldı? Ee, Turkuaz bir.
Hop. Bir tane mavili bir tane turunculu var kanka ve turunculu sanırım işte turuncu diyorum mavi de.
Turuncu bir. Kanka sen mavi al. Ben aa mavi ortada. Elmas zırh. Aa bu. Uy.
Kanka mavi, o mavili çok iyi oynuyor bu arada ha.
Kanka ben bunu kestim. Kesmek üzereyim. Daldım.
Keser misin?
Hareket yapıyordu adam lan oğlum. Canı on üç kaldı. on kaldı. Bitti. yedi. Öl kanka.
Tamam alırsın.
Hadi oğlum neredesin ya? Kaçma. Kaçma kaçma kaçma. Hop. Kanka aldım mavi.
Ben de tuzak açtım.
Mavi gitti. Turuncu nerede?
Helal kanka. Bilmiyorum.
Ben pusuladan baktım baktım.
Ortadan iki tane zümrüt al, pusula aç kanka.
Kanka turuncu base'inde. Kendi base'inde.
Base'inde mi?
Bizim base'in yanında yani ve bize gidecek oradan.
Kendi base'inde mi? Dur ortaya gel.
Şu an mor... Aa, dur dur alabilirim bunu, yetişeceğim.
Atlayayım mı ben aşağı?
Yok yok yok. Ya atla kanka istersen. Çünkü daha iyi olur uzaktaysan.
Boom.
Aldım ben bunu ya.
Atladım.
Ben bunu çok yükseğim hala aldım da neyse.
Sen kesiyor musun?
He, büyük ihtimal keseceğim gibi duruyor.
Tamam.
Atlayamadım. Atladım. Dur bakayım, şuradan bir su koyalım. Dikkati dağılsın bir.
Geliyorum.
Canı fazla ya benim.
Tam Diamond'a doğru kaçacak galiba. Diamond'da da ben varım kanka.
Benim canım az kanka da. Hop, uf, efsane be.
Helal.
Neyse arkadaşlar, o zaman hıp hızlı bir şekilde lobiye dönelim.
Geçelim.
Evet arkadaşlar, bugün videomuzda burada sona geldik. Bana göre gerçekten eğlenceli ve zevkli bir video oldu. Siz de videoyu beğendiyseniz arkadaşlar videomuza like atıp kanalımıza değilseniz kesinlikle bir abone olmayı unutmayın chat. Ee, Efe'ye de geldiği için teşekkür ediyorum kanka tekrardan.
Rica ederim kardeşim. Bir de abone olduktan sonra yanında bir tane zildirim var. Bildirim var. Bildirim çanı var.
<laughs>
Onu da açmayı unutmayın. <chuckles>
Evet arkadaşlar, bildirimleri tüm yaparak her açtığım yayından ve videodan haberdar olabilirsiniz. Neyse o zaman arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın ve hoşçakalın.
Hoşça kalın.